Arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler var. Hayranları, bu ikilinin hayranları adeta birleşti ve çok seviniyorlar bu ikilinin partner olmasına. Güzel oyuncu Fahriye Evcen uzun zamandan sonra ekranlara geri döndüğü, dönüyor ve bomba gibi dönüyor büyük iddialı bir projeyle. En son gelişmelerin hepsi kanalımda olacak arkadaşlar. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.